Bir zamanlar yemyeşil ormanlarda birçok sevimli hayvan yaşarmış. Ormanın en güzel köşesinde rengarenk çiçekler açar, kuşlar cıvıldar ve arılar bal yaparmış. Bu ormanın en yakın arkadaşları minik tavşan Tofi, akıllı kedi Mavi, cesur kaplumbağa Koko ve neşeli sincap Çıtırmış. Her biri birbirini çok sever, birlikte oyunlar oynar, maceralara atılırlarmış. Bir gün ormanın derinliklerinde büyük bir fırtına çıkmış. Rüzgar öyle kuvvetliymiş ki ağaçlar devrilmiş, gökyüzü kararmış ve bütün hayvanlar korkudan yuvalarına sığınmış. Fırtına durduğunda ormanın sakinleri dışarı çıkmış ve büyük bir felaketi fark etmişler. Tofi'nin evinin olduğu ağaç fırtınada devrilmişti. Tofi evini bulamıyordu ve çok üzülüyordu. Koko
Merak etme Tofi, hepimiz birlikte sana yeni bir ev yaparız.
Demiş. Mavi
Evet, senin yanındayız Tofi. Arkadaşlık her şeyden önemli.
Demiş. Hemen işe koyulmuşlar. Çıtır, ormanın en hızlısı olduğu için etraftan büyük dal parçaları toplamakla görevlendirilmiş. Mavi, dal parçalarını en güzel şekilde yerleştirecek şekilde organize ederken Koko büyük taşları kullanarak evin sağlamlığını kontrol ediyormuş. Tofi yardım ederken sürekli gülümsemiş ve arkadaşlarına teşekkür etmiş. Birlikte çok kısa sürede sağlam ve güzel bir ev yapmışlar. Tofi yeni evine girdiğinde çok mutlu olmuş. Ormanın diğer hayvanları da onları tebrik etmiş. Fırtına tüm ormanı korkutmuş olsa da arkadaşlıkları her şeyden güçlüymüş. Tofi gözleri parlayarak şöyle demiş.
Arkadaşlar, bu ev sadece bir ev değil. Bu bizim ne kadar iyi arkadaş olduğumuzu gösteren bir hatıra.
Herkes neşeyle gülümsemiş ve birbirlerine sarılmış. O günden sonra ormanın hayvanları dostluğun ne kadar değerli olduğunu hep hatırlamışlar. Çünkü ne olursa olsun arkadaşlıkları onları her zaman güçlü kılmış.